Efendim herkese merhabalar ve biz bir pazar sabahına daha organize suç örgütü lideri Sedat Peker'in açıklamaları eşliğinde girdik. Şimdi bu yayınlanan 9. video ve buradaki iddialar, suçlamalar geride kalan 8 paylaşıma rahmet okutacak cinsten. Hani şu günlerden bu yana söylüyordu ya, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun Habertürk'te katıldığı programdaki Habertürk'ün başındaki isim Veysi Ateş'le ilgili seni de kibrit kutusuna sokacağım diye gerçekten hafiften hafiften bunu yapmış gibi görünüyor. Veyis Ateş'le dışarıda buluştuğunu anlatıyor. Şimdi burada hem Veyis Ateş'le ilgili ve ardından Akit Gazetesi ve Akit TV ile ilgili söylediklerini yan yana getirdiğinizde ayrıntılarına biraz sonra gireceğiz. Türkiye'deki yandaş medya gerçeğini şöyle bir kez daha kafanızda canlandırabiliyorsunuz. 20 yıldan bu yana ülkenin bu medya tarafından nasıl yönlendirildiğini, nasıl bilgi kirliliğine boğulduğunu daha iyi anlıyorsunuz. Bu medya ve mafyatik yapılanmanın kol kola ilerlediğini, omuz omuza yürüdüğünü görüyorsunuz ve soruyorsunuz. Kardeşim size kim, nasıl gazeteci der? Siz nasıl televizyoncusunuz? Siz nasıl haber programcısısınız? Böyle bir iddiada kim bulunabilir? Bunu sorguluyorsunuz. Başka, her zaman olduğu gibi İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yla ilgili iddialar var ve hani şu meşhur aydan aya 10 bin dolar alan siyasetçi ismi vardı ya, evet, Sedat Peker, AKP MKYK üyesi Metin Külünk diyor ama bakın 10 bin dolar demiyor, başka bir şey söylüyor ve yine gözden kaçan bir ayrıntı son derece önemli. O da müthiş bir takip var. Müthiş. Sedat Peker adım adım izleniyor ve zaten az sonra değineceğimiz açıklamalarından da anlaşılacağı gibi bayağı böyle ciddi bir kovalamaca var. Yine yer değiştirmiş durumda. Peki bunların ayrıntıları ne? Bunlara da gireceğiz ama ondan önce şimdi az önce medyaya düşen bir haber var. O da Sedat Peker'in geçmişte Fethullah Gülen'le ilgili yaptığı paylaşımlar. Bunlar düştü medyaya. Ne diyordu Sedat Peker? Ben FETÖ'yle mücadele etmiş bir ismim. Ben 15 Temmuz darbe girişimi sırası dışarıya en önce adamlarını salan ve onlara gördüğünüz her rütbeliyi vurun diyen birisiyim. Böyle diyordu, değil mi? İşte şimdi bu paylaşımlardan anlıyoruz ki hani şu meşhur şarkı var ya, artık siyasileşmiş. Beraber yürüdük biz bu yollarda. Meğer beraber yürüyen sadece siyaset değilmiş. Beraber yürüyen mafyatik yapılanmalarmış. Onlar da varmış. Niye? Çünkü bir ülkede eğer demokrasi yoksa, demokrasiyi böyle büyüteçle arıyorsanız mafyatik yapılanma vardır. Bir ülkede demokrasi yoksa cemaatler ve tarikatlar vardır ve yine bir ülkede demokrasi yoksa mafyatik yapılanmalarla tarikat ve cemaatlerin birlikteliği, aşkı vardır ve bu aşktan doğan, aşk evliliğinden doğan karanlık, şiddet, üçkağıt, hukuksuzluk ve terör vardır. Evet, terör. Bildiğiniz ve geçmişte ya bunlar nereden kaynaklanıyor, kim yapıyor dediğiniz terör vardır. İşte Peker'in açıklamaları. Peker'in kişisel internet sitesi 2 Mayıs'ta yayınlamaya başladığı videoların ardından erişimi engellenmişti diyor haber. Sitede çeşitli yazılar yazan, ziyaretlerine ilişkin fotoğraflar paylaşan Peker'in 2015'teki bir yazısında FETÖ'ye ve geçmişte FETÖ'ye ilişkin yaptığı çalışmalara yer verdiği ortaya çıktı. Yani beraber yürüdük biz bu yollarda. Diyor ki, ben asla yalan söylemem başlıklı yazısında FETÖ'yü hem paralel yapı hem de hizmet hareketi olarak tanımlayan Peker, paralel yapıya gönül veren bazı gençlerin kendisinin geçmişte hizmet hareketine yakın olduğuna inanmadığını belirterek benim hizmet hareketine sevgi duyduğum, destek verdiğim yıllarda son yıllardaki gibi cemaate zenginlik ve makam bulaşmamıştı. Oysa cemaat bu işe giriştiğinden bu yana, yani Türkiye'de Cumhuriyet'le beraber kurulmuş bütün yapıları alt üst etmeye yöneldiğinde arkasında Amerika'nın desteğiyle güçlüydü. Ta o zamanlardan bu yana gelen bir gücü vardı ve gücün de kaynağı paraydı. Evet, para. İşte o zamanlar cemaat son yıllardaki gibi güçlü olduğu anlarında değildi ki bu yanlış bir tespit. Her zaman güçlüydü. Şimdi hatırladığımda kendimize kızdığım ve güldüğüm birçok saçma huyumuz da vardı diyor Peker. Biz Fethullah Gülen'in Zaman Gazetesi'nden her gün farklı isimlerle yazılar yazdığını bildiğimizden, evet böyle söylenirdi. Fethullah Gülen isim vermez ama onun adına her gün bir başkası Fethullah Gülen adına yazılar yazar. Zaman Gazetesi'ni belimizin altından başka bir hizaya doğru indirmezdik diyor. Yani öylesine kutsal Zaman Gazetesi. Kutsallığı olan, düşünün bakın bu kutsallık toplumda gerçekten inanmış, samimi inancı olan insanlara öylesine aktarılmıştı ki ve Fethullah Gülen bir peygamber imajıyla öylesine anlatılmıştı ki işte Zaman Gazetesi'ne yüklenen anlam da buydu. Biz belimizin altındaki bir hizaya, örneğin iç cebimize falan Zaman Gazetesi'ni koymazdık, korkardık, çekinirdik. Hani sanki günah işliyormuş gibi düşünürdük demeye getiriyor Sedat Peker ki o süreçte ki hala bu dönemde de olduğunu biliyoruz. İşte nasıl yavaş yavaş adım adım bu duruma geldiğimizin en somut kanıtıdır bu ifade. Şimdi Zaman Gazetesi dendiğinde aklımıza örneğin Samanyolu TV dediğimizdeki geçtiğimiz programlarda da ifade ettik. Buraların nasıl makineli tüfek gibi kullanıldığını, nasıl birer cellat pozisyonuna büründüğünü, buralarda ihbar edilen, adı verilen isimlerin nasıl hayatının karartıldığını hep beraber bir kez daha anımsayalım, düşünelim. Çünkü gidenler artık geriye gelmeyecek. Yuvaları, hayatı dağılanlar bir daha belki de o eski düzenlerine hiçbir zaman kavuşamayacaklar. Bunların hepsi bu adı geçen gazeteler, Zaman Gazetesi olsun, Samanyolu TV olsun, oralarda kesilen biletler üzerinden yapıldı ve madem gündemimiz Zaman, orada yazan anlı şanlı edebiyatçılarımızı, başta Elif Şafak olmak üzere, orada yazan anlı şanlı gazetecilerimizi hep beraber bir kez daha hatırlayalım. Ülkeye ve topluma nasıl kötülük ettiklerini, nasıl ülkenin masum insanlarını, samimi inanmış olan insanlarını nasıl perişan ettiklerini bu vesileyle bir kez daha hatırlayalım. Yani Zaman Gazetesi'ni belimizin altından bir yere indirmeye çekinirdik sözü üzerinden ve devam edelim. Diyor ki Peker, biz hizmet hareketini ve onun liderini bir gün Birleşik Türk Devletleri'ni kuracak kadroları yetiştiren bir cemaat olarak görüyorduk diyor. Ve bakın şimdi çok böyle kırılgan bir ifade. Daha önce Yunus Emre Kolejlerinin ve ses dershanelerinin sahibi olduğunu kaydeden Peker, her iki eğitim kurumunda olan öğretmenlerin profili incelendiğinde, siz profile bakın şimdi, yarısının ülkücü, yarısının da cemaat kökenli olduğunun görüleceğini kaydediyor.
Allah'ım ya Rabbim. Şu eğitim kadrosuna bakın. Yarısı ülkücü, yarısı cemaat kökenli. Ne dedik? Demokrasi yoksa merdiven altı eğitim var. Evet, vakıflar var. Evet, cemaatler ve tarikatlar var. Ve onların sırtlarını dayadığı işte burada Peker'in kendi ağzından söylenen mafyatik yapılanmalar var. Bizzat koruduğunu söylüyor. Çok uzun bir metin. Yardım ettiğini söylüyor cemaate Sedat Peker. Anlatıyor nasıl yaptığını ve bir gerçeği ortaya çıkartıyor. İşte iki defa vurguladık. Son bir defa daha söyleyelim. Demokrasi yoksa mafya, demokrasi yoksa tarikat ve cemaatler var. O boşluğu, çünkü tabiat nasıl boşluk kabul etmiyorsa toplumdaki gelişmelerde, toplumsal gelişmelerde yokluğu hissedilen her şey bir şekilde dolduruluyor. Özellikle bu yokluk demokrasi ise çok daha acı bir biçimde, çok daha tehlikeli bir biçimde dolduruluyor ve zaten biz bugün bu tartışmaları, bu iddiaları, bu suçlamaları da o nedenle yapıyoruz. Şimdi gelelim Peker'in bugünkü videosu üzerinden yaptığı açıklamalara, suçlamalara ve tabii ki hedefteki ilk isim İçişleri Bakanı Süleyman Soylu. Onunla başlıyor ve diyor ki madem ben suç örgütü lideriyim, sana yurt dışına gitmeden önce odanda çağırıp misafir ettiğin, şimdi burada biraz cümle düşüklüğü var. Yani konuşurken bunlar birebir ifade edilmiş metinler demeye getiriyor ki ben yurt dışına gitmeden önce çağırdım ve odanda beraber olduk. Ve arkasından yine işte İçişleri Bakanı'nın şirketiyle ilgili nasıl böyle kısa dönemde paraya para demediğini, nasıl zenginleştiğini iddia eden açıklamalar. Ve buradan şimdi asıl önemli noktaya geleceğiz. O da ne dedik? Müthiş bir kovalamaca var. Sedat Peker takipte olduğunu, ki hani bunu zaten herkes az çok tahmin ediyor ama artık bu birebir dişe diş giden bir hale dönüşmüş. Ben böyle aile, 3 tane ufak çocuk, 2 tane oğlum, 2 tane arkadaşım anlatıyor. Biz bir yere gidiyoruz da bunlar nereden öğreniyor diyordum. Yer değiştiriyor. Nereden öğreniyormuş biliyor musunuz? İnternette bir program varmış. Saçma sapan her şeyi okudum çocukluktan beri ama yaş geçmiş. Herhalde teknolojiyi yakalayamıyorum.
Bu görselleri, görüntüleri bilgisayara yüklüyorlar. Yani bulunduğunuz yerde. Çünkü geride kalan 8 videoda odayı gösteriyor, masayı gösteriyor, perdeler, camlar, eşyalar, otelin içindeki yerlerden ayrıntılar. Bu görüntüleri, bu görselleri bir internetteki bir program üzerinden eşleştirip hangi oteldesin, neredesin anlıyorlarmış diyor. Bu yüzden arka fonda böyle zevksiz şeyler yapacağız, kusura bakmayın diye bir de özür diliyor. Gecenin birinde çoluk çocuk geldik. Hani sanki tatilde bir yere, hani olur ya tatile gidersiniz ailecek, bavullar, torbalar, şunlar bunlar. Gecenin birinde çoluk çocuk geldik yeni bir yere, epey bir yol geldik diyor. Kaçış devam ediyor. Bakın bu kaçışla ilgili çok önemli bir bilgi daha var. O da uluslararası verdiği bir bilgi. Beni öldürtmek için Arnavut ve Sırp iki grupla görüştüler diyor. Parayla adam öldüren kiralıklar var uluslararası. Onlarla görüşüyorlar. Biri Arnavut, biri Sırp grup diyor. Yani hani o dişe diş mücadele, takip mücadelesi var ya, işte buradan da anlıyoruz ki Sedat Peker yer değiştirmeye devam edecek. Ve bakın bir de diyorlar Türkiye'den MİT gelecek. Niye lan MİT'teki kardeşlerimizi katıyorsunuz bu işin içine? Siz gelin. Bizim MİT'le işimiz olmaz. Ben devletin aleyhine ne söyledim? Hırsızlık yapanları söyledim. Devlete bağlı olmayan Sadat diye bir kuruluş. Şu an orada yapılan ticaret Sadat tarafından gönderilen silahlar, işte Suriye'ye, Azerbaycan'a. Bunları söyledim diyor. Yani takibine ilişkin ve oradan oraya, oradan oraya dolaşmasına ve sürekli olarak izini kaybettirmesine ilişkinde verdiği bilgi burada noktalanıyor. Şimdi devam ediyoruz. Gelelim işin medya boyutuna. Akit TV müdürüne silah verdim diyor. Çok ilginç. Akit TV'deki eski dostlarımız bizi ajan yapmışlar. Şimdi yandaş medya Sedat Peker'i hedefe oturttu. Oysa hedefe oturtan isimler geçmişte Sedat Peker'le oturmuş, konuşmuş, sohbet etmiş, yol arkadaşlığı yapmış. Az önce o soruyu boşuna sormadık kardeşim. Siz hakikaten gazeteci misiniz? Genel yayın yönetmeni misiniz? Televizyoncu musunuz? Yoksa Sedat Peker'in sağ kolu musunuz? İşte Düşündüm, bunlar büyük bir operasyona girecekler. Gözaltı olacak. Bu durumu lehlerine çevirmek için kriz masası kurdular ama biliyorlar karşılarında ben varım diyor ve devam ediyor. Ben o noktaya geldim. Allah sizi getirmesin. Geri dönüşüm yok. Yakacağım. Ajan ne? Ajan demelerine çok kızıyor. Bu Akit TV'nin yazı işleri müdürü var. Murat Alan. İyi bir adam. Dalga geçmeyeceğim. Bir de bu arada kimin aleyhinde konuşmayacağım, dalga geçmeyeceğim diyorsa dalga geçiyor. Bakın kardeşim, sen saldırıya uğradığında hastaneye ilk gelenlerden biri ben değil miydim? Geçmiş olsun ziyaretine gidiyor. Mafya lideri bir televizyonun yazı işleri müdürünü. En sevdiğin silahımı çıkarıp, sevdiğim silahı çıkarıp sana vermedim mi? Seni çocuğunun yanında dövdüler. Bir baba çocuğunun yanında dayak yememeli. Bir daha gelirse Murat hepsini vur. Sana cezaevinde ben bakacağım demedim mi? O kadar muhabbet ettik seninle. Akıl alır gibi değil. İlişkiye bakar mısınız? Bunlar 20 yıldan bu yana bu dönemin medyasının önde gelen isimleri. Efendim şimdi hani o klasik savunma, bir mafya liderinin, organize suç örgütü yöneticisinin sözleri üzerinden mi bunları dillendireceksiniz? O zaman eğer dillendirmeyecek ve konuşmayacaksak bu ülkenin yargısı var. Bu ülkenin bu iddialar üzerine harekete geçmesi gereken noktaları var. Harekete geçsinler. Evet. Bu ilişkilerin, bu beraberliklerin perde arkasında kim ne yapmış? Atıyorum o televizyonu nasıl yönetmiş? O gazetenin yazı işleri müdürlüğünü nasıl yapmış? Bence öğrenilmesi ve üzerine gidilmesi gereken bir konu. Devam ediyoruz. Tayyip abiyle yüzleşirsek bildiklerimin hepsini tek tek konuşacağım. Yine Erdoğan işine giriyor ama hani öyle doğrudan değil. Diyorlar ki Tayyip abiyle yüzleşirsen devlet aleyhine mi konuşacaksın? Ben Tayyip abiye konuşurken devleti zarara sokacak hiçbir şey söylemeyeceğim. Ölürüm, söylemem. Açık kaynaklarda, delillerde ne varsa bunları söyleyeceğim. Konuşurken saygısızlık da yapmayacağım. Hani 8. videoda söylemişti ya Tayyip abiyle helalleşeceğiz diye. İşte yine bu helalleşme üzerinden o noktaya da bir mesaj var. Ve devam ediyoruz. Geliyoruz.
Şu müthiş 10 bin dolar işin ama ondan önce Binali Yıldırım'ın oğluyla ilgili. Sayın Başbakan diyor Binali Yıldırım'a, senin oğlunu korumana gerek yok ki. 15 senede kaç milyar dolarlık servet yapmış. Sadece Hollanda ayağını biliyoruz. Hollanda devleti açıkladı. Bırak o konuşsun diyor. Ve 10 bin dolar. Ben kimseye 10 bin dolar vermedim ama daha büyük paralar yolladım. Çanta çanta. Şimdi mantalite de çok ilginç. 10 bin dolar vermedim ama daha büyük yolladım. Çanta çanta. Bu 10 bin dolar konusuna gelelim. Benim 10 bin dolar yolladığım bir milletvekili yok. Ama daha çok yolladıklarım var. Bana 10 bin doları nasıl yakıştırdınız? Yani müthiş bir mantalite. Yani insan hani anlamakta gerçekten zorlanıyor. Ben aç, açıkta kalırım. Yine herkesten fazla veririm. Kaşar, yani orada neyse hakaretler var. Ve bu arada yine Veys geliyorum diyor. Ve Veys dediği yani Veys Ateş, Habertürk'ün başındaki isim diyor ki dışarıda seninle buluşmadık mı? Bir kebapçı adı veriyor. Orada oturup konuşmadık mı? Ve sen bana ya hiç göründüğü gibi değilsin. Ben sizi başka türlü tanıyordum. Siz bayağı entelektüel birisiymişsiniz dediğini de söylüyor. İlginç. İddiası bu tabii. Sedat Peker'in. Ve devam ediyor. 10 bin dolar işine ben kimseye 10 bin dolar vermedim ama daha büyük paralar yolladım. Çanta çanta. Şimdi Metin Külünk'ten konuşacağız diyor. İlk defa adını veriyor. Metin ağabeyden. Ne bir eksik ne fazla konuşacağız. Metin abi beni telefonla aradı diyor ve ondan sonra hani şu yandaş medyadaki iddialardan biriydi. Sedat Peker ajan ve Erdoğan-Biden görüşmesi öncesi Erdoğan'ın elini zayıflatmak için bu işleri yapıyor deniyordu. Bir şekilde Metin Külünk de bu dönem bunu yapma diye uyarmış. O da diyor ki ya dedim abi ne diyorsun sen? Biden işi gücü bırakmış Sedat Peker'i mi bekliyor? Hepten delirdik vallahi diye devam ediyor ve 10 bin değil çok daha fazlasını verdim de işte Almanya'daki o dernekler var ya rica ederlerdi para yollar mısın diye el altından onlara para verilirdi. Ama öyle her ay giden 10 bin yok. Seçim zamanı geldiğinde yine Metin Külünk üzerinden gidiyor. Arabasına para bırakırdım. Ya şimdi ben böyle deyince bizim diğer milletvekilleri tanıdıklar lan bize de lan oğlum biz kimseye söylemeyiz diye sitem ederlermiş. Aynen iddialar, suçlamalar bu şekilde. Şimdi Dedik ya hani diğer 8 videoya rahmet okutacak nitelikte bir 9. video. Türkiye'de siyasetten mafyaya, eğitimden işte o başta Fethullah Gülen'le ilgili paylaşımlarından anlıyoruz Sedat Peker'in dershaneleri, kolejleri, eğitim kurumları var adamın ya. Oradaki hocaların profilleri eğitimden iş dünyasına ve toplumu oluşturan bütün kritik noktalara kadar nasıl el kol uzanmış. Hani biz sanıyorduk ya 15 Temmuz darbe girişimiyle bu darbe girişimi başarısızlığa uğratıldı. İşte operasyon üstüne operasyon ki hala devam ediyor zaman zaman. Fethullah örgütünü çökertmeye yönelik. İşte görüyorsunuz alttaki mafyatik yapılanma nerelere kadar uzanmış. Kimlerin adı dolanıyor. Ama bence bu son paylaşımın en temel özelliği bir adım öne çıkan medyadaki yapılanma. İsimleri geçen kişilerin mafya ile olan ilişkileri. Tabii ki gene iddia diyeceğiz. Bu iddialar çerçevesinde nasıl bir medya tarafından 20 yıl boyunca biz bir bilgi kirliliği altında boğulmuşuz. Bize nasıl bir Türkiye imajı yaratılmış? Bir eliniz yağda, bir eliniz balda. Evet, Türkiye bugün bu konuları tartışıyorsa bunun tek bir nedeni var. Başta ifade etmiştik. Programı kapatırken bir kez daha söyleyelim. Demokrasi yoksa mafya var. Demokrasi yoksa tarikatlar ve cemaatler var.